İsrail ordusu ülke sınırlarına en uzak sınır ötesi operasyonunun görüntülerini yayınladı. 9 Eylül'de devrik lider Beşar Esad hala görevdeyken Hama vilayetinde düzenlenen Operation Meni Veys adlı operasyona 120 İsrail Özel Kuvvetler mensubu katıldı. Operasyon kapsamında şehrin altında yer alan ve İran'a ait bir füze üretim tesisine baskın düzenlendi. Operasyonun amacının İran güçlerinin Lübnan'daki Hizbullah ve Suriye'deki Esad yönetimi için hassas füzeler üretmek amacıyla kullandığı yeraltı tesisini yok etmek olduğu belirtildi. Açıklamaya göre İsrail askerleri sahada yaklaşık 2,5 saat geçirdi ve operasyon boyunca yaralanan olmadı. Ordu tarafından yayınlanan görüntülerde İsrail askerlerinin helikopterlere binip inmeleri ve beton bir tünelde endüstriyel bir tesiste belgeleri incelemeleri gösterildi. 9 Eylül'de İsrail savaş uçakları Hama vilayetinde İran destekli grupların roket ve drone geliştirme tesislerinin bulunduğu Mısyaf ilçesine yönelik saldırıda 15 askeri noktayı hedef almıştı. Bu saldırı İsrail'in Suriye'de bir günde düzenlediği en yoğun saldırılardan biri olarak kayıtlara geçmişti.